Abo. Ne olmuşum la ben? De, bir şey diyeceğim. Lan Brawl Stars değil mi lan? Bir şey diyeceğim. Ben Brawl Stars yerine bunu... Bu ne ya? Kafam küçük. Yok ya, böyle olmayacak. Bu ne? Oo bu. Dur bir dakika. Oo. Bu neymiş? O. İyi. Bunlar ne? Sıfır tane var hepsinden. Olsun. Daha biz neler yapacağız neler. Bakayım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oo. Vurabilir miyim ki bunu? Oo, ne oluyor lan? Gel lan buraya. Oha. Gel lan buraya. Oh. Dur bir dakika. Bir dakika. Tamam çok mu? Oo. Dur bir dakika. Patlay Aha, patlayıcı var orada. Evet, şimdi işiniz bitti. Oh! Lan ne oldu lan? Alayım şunu. Şurayı bir... Şurayı bu... Oo, oo. Bir dakika, bu ne? dört bin tane bir şey var bende. Bu ne? dört bin elli oldu. Hmm. Şurada dur bir dakika. Şu. Bu neymiş? Home diyor. He. Abi yüz elli bin. Bu neymiş? beş bin için. Bu ne? Ton. Oo, çok pahalı. Ben bunu biriktiremem. Bu neyim? bin. Bu bundan bir on tane alalım arkadaşlar. on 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 on. Tamam, on tane aldık. Şundan da beş tane alalım hadi. Aldık. Hmm. Bunlardan almayacağım. Bunlar çok pahalı arkadaşlar. Robux. Robux'um yok. Bakayım. Bunlar çok pahalı. Yok, bunlar zaten gereksiz. Tamam arkadaşlar, bunlar yeter. Aha, şunu bir alayım ben. Lan alamam. Heh. Nereye atsam? Hadi şuraya atayım. Oh, oh. Ha, öldüm. Ya, yani. Ama ben ne, ne uğraşıyorum ya. Şuraları bir gezeyim. Daha yeni girdik. Allah'ım ya. Burası Stars da değil. Bir dakika, yanıma atınca bana zarar gelmez herhalde. Bakayım. Atamıyorum ki. Aha. Gel bakayım buraya. Bak şöyle. Şöyle. Oh! Ama ben. Ama o benim bombamdı. Neyse arkadaşlar, demek ki zarar geliyormuş. Bakalım şuralarda bir şey var mı?
Aa, bu ne lan? Dur ben bunu bir alayım. Lan. Oh. Lan ne vuruyorsun? Gel buraya. Dur bir dakika. Oh. Sen, sen kime vuruyorsun? He? Ha, sen kime vuruyorsun oğlum? Sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vur? Oh. Anam. De benim adım S sıfır sıfır yirmi altı S'miş ya. Bu ne? E tabi arkadaşlar. Eskişehir'de yaşıyoruz ya. Tabi plakası da yirmi altı. O, bu ne buraları? Bir, birisi yıkmış. O kim olacak? Kim olacak? Kim olacak? Buna vurabiliyor. Allah. Yazık oldu. Tutabiliyor mu? <laughs> O, o nasıl bir ses lan? Bir daha tutayım bakayım. Şunu nereye? Şuraya atsam kırar mı? Kırma. O kurdu. Vay güçlüymüş. Çitleri falan kıramıyor mu ben ya? O kırdım. Bak şimdi arkada. Oh, bu ne? Meteor, meteor, meteor düşmüş. Şunu, bu ne? Attım. Retonate. O ne? O patlattı. Hiçbir şey olmadı. Tamam. Kırılıyor mu ki böyle? Allah Allah. Bakayım. Bir dakika. Oha, çatlıyor lan. Aa, oh, oh, oh. Oha. Bir sürü bir şey çıktı lan. Uhu. Oh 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 oh. Oh, zengin oldum arkadaşlar. Oh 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 oh. Şunları da alayım. Oh. Dur dur dur. Alamadım. O ses ne ya? Diye bir ses var. Neyse arkadaşlar. Bu neymiş ya? Neyse. Bir dakika, yukarıda bir kale görmüştüm ben. Dur şunu da alayım da gideyim ya. Ha, dur sana bir bomba atayım ben. Lan. Gel buraya. Olsun olsun olsun. Allah. Oh, Allah. Ne oldu? Ben kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Bir dakika. Şurada bir kale görmüştüm. Gel seni de götüreyim. Gel gel. Gel sen. Gel sen. Heh. Sen ne bileyim. Şunu ağaca çarp. Ağacı kırar mı? Peki şu bombalar kırar mı ağacı? Oo, kırdı.
Neyse. Ben gideyim kalem. Gerçi benim kalem değil. O bu buralarda bile bankları yıkmışlar. Lan Allah. La. Ben niye boş harcıyorum şeylerimi ya? Neydi? He. Bombalarımı. Bu neymiş? bin T L komple press to collect. Tamam. bin tane elmasım var. Allah Allah. Bir dakika. Bir, bir elmas kaç yani T L eder? Arkadaşlar yorumlara yazın. Bakalım kim biliyor. Ben biliyorum da arkadaşlar söylemiyorum. Siz bilin diye. Ah, şuradan çıkılıyor. Bir de abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hep bunu yani nereden çıktı lan? Neyse neyse. Ben şuraya bir çıkayım. Aa bak kale var. Bakın. Oo, o nerede? O ne? Bir dakika, o ne? Bir dakika, o ne? Ya kola makinesi var ya. Şunu bir havaya uçursa, uçurabilir miyim ki? Dur biraz uzaktan atayım. Oh! Elimde patladı lan. Anam. Oh, oh. Ah. Ah. Ne oldu ya? <coughs> Oh. Oh. Anam. Ne oldu ya? En azından ölmedim. Oh. Şuraya bak. Oh. Ölmedi. Oh. Ölmedi. Oh. Oh. Ölmedim. Neyse. Artık şaka yok. Savaş ver. Bombalarım da var. Bir sürü bir şeyim ya var benim. O yüzden evet, fethedebiliriz. Edebilirsek. Bak onlar top atıyor. Koruyucularını. Oh, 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 oh. Hepsini sıyırdım. Oh, oh, oh. Al sana. Al sana. Evet. Böyle yanına ben nereye attım ya? Böyle yanına bomba atınca kendileri de patlıyor. Evet. Bakalım.
Al öl. Oo, iki tane daha var. Hmm. Ah dur dur şu. Şunları toplayayım ben. Allah Allah Allah. Heh. Onun altını da kırdım. Da evet aldı. Oh. Kalmadı Allah. Oy lan düşürme düşürme. Al sana. Evet. Şimdi kaleye çıkabilir. Oo. Tam. Oo. Yıkıl sana. Allah'ım. Dur. Şu yapışkan bombayı bir de bir kere. Yanlış yere. Yanlış yer. Hadi hadi hadi. Şurayı da atarsam olmuyor ya. Şuraya da atayım. Yanıma düştü kaç. Olmadı. Aa şu dur. Şuradan çıkabilirim. Dur bir dakika şunu bırakayım mı? Şuradan çıkamaz mıyım? Allah. Hadi hadi hadi. Oha dur çıktım. Şu, şuradan bak şunları vurabilirim şimdi. İntikam vakti. Evet. Dur bir dakika. Hadi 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 be oğlum. Oh oh. Oh. Anam. Aha. Bombam kalmadı. Dur bir dakika bir dakika. Şu şeyimi gönderin. Al size. Oh. İşe yaramadı. Oh. Nereye yapıştı gide gide nereye yapıştı. Anam anca yapıştı. Dur. Anam. Yazık oldu. Neyse arkadaşlar biz bu kadar fethedebildik. Şu ne? Oo. Ne oldu? Aha. Oh. Ne oldu ki? E, patlattım hiçbir şey olmadı. Neyse manga açayım artık. Oh lan. Görüşürüz. Allah çok yüksekten atladım. Allah'tan bir şey olmadı.
Bak, aa, şu kutuların içinden belki bir şeyler toplayabilirim. Kırılır mı ki? Hadi. Oo, vallahi kırıldı. Vallahi kırıldı. Oh oh oh. Tamam. Şunları alalım. Çok iyi. Güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha Roblox çekmemi ister misiniz? Yorumlara yazın. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hu hu hu. Görüşürüz.